Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Ben önceden girmiştim Brawl Stars'a. Şöyle bir kaldırayım şunları. Bu arada bu kanalın ilk videosu.
Let's do this.
Şimdi ben yan hesabımdaydım. Bu yan hesabı yeni açmıştım. Hemen şöyle bir ana hesabıma geçeyim. Ana hesabımdayım. Ana hesabımı da daha yeni kurduğum için üç bin, üç bin yedi yüz kupayım. Karakterlerim var. İsterseniz sayayım size. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, sekiz bit, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Bo, Ems, Frank, Bea, Nani, Edgar, Griff, Gale, Hank, Angelo, Berry, Mortis, Fang, Chuck. Arkadaşlar ben Colt'ta efsanevi bir kostüm çıkarttım. Bu kostümle oynayacağım. Bu arada Nils Brawl değil bu. Efsanevi kostümü yani Ultra Koku kutusundan çıkarttım. Oyun sonunda size Nils Brawl olmadığını göstereceğim. İlk önce bir maça girelim. Mortingen ne yapıyorsun kardeşim orada? Şu Mortis'i almam lazım. Çünkü benim başıma bela olabilir. Lan Mortis. Bak anca böyle kaçarsın oğlum. Anca böyle kaçarsın Mortis. Anca böyle kaçarsın oğlum. Neyse dur. İyi oynadık. Şu yan hesaptaki şeyleri göstereyim hemen. Hani karakter değil. Ya, bu yan hesapta bir kupa kasalım biz.
Let's do this.
Barley'i çıkarttım. Büyücü Barley. Bu arada ben ana hesabımda Brawl Pass Plus aldım. İleride belki Granny'yi de bitirebiliriz. Yani bitirebilirim.
Arkadaşlar bir de normalde Büyücü Barley'in böyle vuruşları e, turuncu çıkıyor ama bende mavi çıkıyor. Çünkü şey, yani kendim olduğum için ma mavi çıkıyor. Genelde bir, bir, bir karşı takım şey çıksa, e, atsa Büyücü Barley'i kullansa turuncu çıkar. Yani kırmızı gibi bir şey. Yani vuruşları. Kazandık.
I'm ready to serve.
Aa, dükkanda ücretsiz var. yüz kredi bingo. Ay. Nereye girdim ya? Bir savaşçı daha açtık Nita.
That they took wasn't too good. At least if you're not into demonic
Dur hemen arkadaşıma istek atayım. Arkadaşlar I D'm bu. X, X Jitter Xtex Reyes.
Sweet demons, everybody's seeing red.
Dur hemen arkadaşıma istek atayım.
City to shreds. Everything's going according
Yes, efsanevi. Dur kendim yazmadığım için.
Did you get the invite, baby? Come on, when this block party's done, there'll be no block left to party on.
Onu klavyeden niye çıkıyorum deli misin?
I'm a real bad player, serious angel slayer. I'm gonna ring your bell once we start this dance. You walk with me in hell.
Tam
Just about to
Oğlum benim ana hesabımda da böyle oluyor. Yani bende bir sorun yok. Toprağın, yani toprak diyorum ya.
show up out of nowhere.
Yani onun hesabında da şey. Onun hesabında bir sıkıntı var.
You think you can take me?
İzinlerden birini açmamış herhalde ayarlardan.
You just a
Şimdi maça girdik.
Another round.
Ücretsiz Fang veriyor dedim ya.
Okay, okay.
Benim,
Challenge accepted.
benim ana hesabımda Fang var da benim. Ücretsiz veriyor benim de Fang'i. İkinci günden.
Hemen kaleye doğru gidiyorum. Kaleye doğru, kaleye doğru. Kaleye doğru git hemen.
Another round. I'm ready to serve.
Ama ikinci günde Edgar olacaktı değil mi ya? Unutmuşum. Bende de kafa gitmiş bu sıcaklarda. Neyse arkadaşlar. Şu son hesaplarımı da gösterip videoyu kapatacağım. Şöyle bir hesabım var. Bakın şöyle. Bismillah. Hiçbir şey çıkmadı. Üf, atla şunu ya. Arkadaşlar.
To the oddity shop, drop some money for a musty old.
Yani bu hesapta da
Tell the book that they took was
gösterebileceğim başka bir şey kalmadı. Kaderin, kaderin, kaderin seçme kartı.
Sweet demons,
Arkadaşlar zaten son bir hesap kalmıştı. Onu da bakıp hemen gidelim. Aa, karakterler. yirmi beş savaşçı var. Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, e, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, sekiz bit, Daryl, Penny, Jackie, Gus, Bo, Piper, Pam, Frank, Bea, Mandy, Mortis, Clan, Clancy, Lion.
Just about to wipe the floor with some wet kid.
Şimdi de bu hesabıma geçiyorum.
Live strong as the mountains.
Tamam. Bu hesaba gelmemiş. Niye lan? Siz Rico getirmişsiniz ama niye oğlum? Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Yani daha da çok göstereceğim, gösterebileceğim bir şey yok. Hadi arkadaşlar, bu da kanalın ilk videosuydu. Bu kanala abone olmayı unutmayın.